Söyleyeceksin İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım, size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Evet, bir daha.
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor şeyler.
Dede, dedeciğim.
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. <laughs> Sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyorsunuz? <laughs> Dur <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
<laughs>
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm.
Cuma günü. Mumdan çıkmış yangın.
İleride var, kavak var. Gösterelim. Dur iş konuşsana. Ben internette çıkmışım desene.
Büyüdü mi? Ekranı büyüteyim mi?
Okuyun.
Nasıl çıkmış videoda?
Güzel.
Biraz yaşlı çıkmışsınız.
Biraz yaşlı çıkmışım. Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım. Ya başkanım. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. Dişlere bak. Ay gülüşe bak. Sokaklarda yatıyor. Dişe bak.
Her evde bilgisayar, internet var bizde yok. Ondan var ters onu ilmi. İşler yaptıralım diyoruz, yaptırtmıyor.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor.
<laughs> Bu dişlere bugün. İyi gel herkesi.
Dişler yok.
Şuraya bak. Ağzını yumdu Allah. Dişler yaptıralım diyoruz, yaptırtmıyor.
Anne sen Cuma günü. Mumdan çıkmış yangın.
Kameracılar çekmişti. Beni beğenmişler de o yüzden çekmişler.
Neler söylediniz orada?
O dedenin evi yandı. Mumdan çıkmış yangın.
Hı hı.
O yüzden ben de söyledim.
Neler söylemiştiniz o videoyu hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Dedenin evi yandı, mumdan çıkmış yangın, cuma günü olmuş yangın. Ben de komşusu oluyorum. Dedenin evi yanmıştı, ben de mumdan çıkmış yangın dedim. Komşusu oluyorum dedim. Bir de dede sokaklarda yatıyor, arkadaşlarında kalıyor. Öyle dedim.
Özellikle dedeye sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım dedim. Sokaklarda yatıyor yazık dedim. Başbakanım size sesleniyorum, dedeye sahip çıkalım dedim.
Peki dedeye sahip çıkabildik mi? Dedenin akıbeti nedir şu an?
Dedeye sahip çıkamadık, dedecik öldü.
Nerede öldü?
Hastanede ölmüş.
Neyden dolayı?
Araba çarpmış.
Siz göremediniz mi?
Ağladım ben. Üzüldüm.